Merhabalar. İyi bir hafta diliyorum. Ben vücut şekillendirmeyi uzun yıllardır yapıyorum. İlk e, Vaser'ımı aldığımda Türkiye'de Vaser sahibi olan doktor yoktu. üç dört hastanede vardı. Ben e, iki bin on üç yılından beri kendime ait Vaser'ı kullanıyorum. Bu şekilde e, vücut şekillendirmede kendimi baya baya geliştirdim. Şu an e, yaptığımız e, vücut şekillendirmeler ilk vücut ilk yaptıklarımıza göre çok çok fark ediyor. E, ne yapıyoruz erkeklerde? Özellikle jinekomasti. Jinekomasti sadece o erkekteki kadınsı meme görünümüne sebe-, sebep veren o yağ, o görünümü değil. Pektoral kası, arkada latissimus dorsi dediğimiz e, gö-, göğüs yan duvarını da göstererek, e, bir erkeksi bir görünüm vermeye çalışıyoruz. E, kadınlarda da özellikle, e, bel ve sırt kısımlarına ağırlık veriyoruz. Niye bunlarda Vaser çok önemli? Özellikle yağın, e, klasik anlamda çıkartılmasının zor olduğu, e, belli bir enerjiyle, yani Vaser'ın ses dalgalarıyla bağ dokusunun yoğun olduğu bu bölgelerde yağı daha kolay, kolaylıkla serbestliyoruz ve bu şekilde daha güzel şekiller veriyoruz. Ee, Asuman Hanım bizi Almanya'da referansımızın referansı referansı, e, ile bulmuş bir kişi. Kendisi, e, ilk önce irtibata kurup biz de kendisini, e, konaklamasına yardımcı olduk, transferine yardımcı olduk. E, ameliyatını güzellikle yaptık. İki gece hastanede konaklattık. Şimdi de ikinci, e, pansumanını yapıyoruz. Hastane çıkışından sonraki ikinci pansumanını yapıyoruz. E, bugünkü pansuman yerinde temiz ve gönül rahatlığıyla Almanya'ya göndereceğiz. Ee, az önce anlattığım bilgilerin ötesinde şimdi Asuman Hanım'dan deneyimlerini duymak isteriz. Asuman Hanım, söyleyecek bir şeyleriniz, bir şeyleriniz var mı?
Evet. Ben çok, ben Asuman, Almanya'dan geliyorum. Doktorumdan sağ olsun çok memnun kaldım. Ameliyatlarım çok iyi geçti.
Ne ameliyatlar yaptık size?
Vaser liposuction, bir de karın germe. B B L, biraz Brazilian butt lift.
Böyle ameliyat öncesi bilgilendirmeleri yeteri kadar aldığınızı düşünüyor musunuz?
Tabii ki, tabii. Tabii. İyice e, şey yaptı, hepsini anlattı bana. E, e, tavsiyeleri oldu, önerileri oldu. Ondan sonra iyi geçti.
Hastanede sizi yalnız bıraktık mı?
Ekibimiz nasıldı, hastane nasıldı? Bunlar hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Evet, ben buraya yalnız geldim. Hastanede hiçbir zaman kimse beni yalnız bırakmadı. Sağ olsunlar hemşireler hep e, yemeklerimi bile yedirdiler. Sağ olsunlar hep yanımdalardı yani.
Biz de Asuman Hanım normalde bir gece konakla, konaklayacak hastanede.
Evet.
İki gece konaklattırdık. Ee, kendisi de uyumlu oldu. Ee, bu şekilde sonuç da mükemmel oldu.
Aynen.
Ee, yarın kendisine iyi yolculuklar diliyoruz.
Teşekkür ederim hocam.
Ee, gerçi İstanbul'a, Türkiye'ye geldiğinde İzmir'e gidiyormuş ama İstanbul'a geldiğinde biz yine bekleriz kendisini her zaman görmeyi, ağırlamayı.
Sağ olun.
Ee, bizden bir parça alarak gidiyor buradan diyelim.
Aynen. Çok ben de çok teşekkür ederim hem doktor beyime hem e, hemşire hanımlara, hepsinden Allah razı olsun. Çok iyi geçti. Çok iyi baktılar bana. Teşekkür ederim.